Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. seksen dört yaşındaki Yeşilçam'ın efsane isimlerinden biri olan Cüneyt Arkın, sosyal medya hesabından çiftçilik yapan babasıyla ilgili bir paylaşımda bulundu. O yıllara ait fotoğraflarla paylaşım yapan Arkın milyonları ağlattı. Asıl adı Fahrettin Cürekli Batur olan Türk sinema oyuncusu, senaristi ve yapımcısı Cüneyt Arkın son olarak reyting rekorları kıran Kuruluş Osman'da kamera karşısına geçti. Hayranlarını heyecanlandıran bu projede sağlık durumları nedeniyle uzun süre yer alamayan ancak belirli sahnelerde çıkan Arkın sosyal medyayı çok sık kullanmaya başladı. Son olarak ise Kuruluş Kurtuluş Savaşı'na katılmış babası Hacı Yakup Cürekli Batur ile olan bir anısından bahsetti. O yılları anlatan Arkın, kuraklığa ve yoksulluğa rağmen pes etmediklerini söyledi. Babasının hayvanlarına olan merhametinin altını çizen Arkın, şükretmenin önemini vurguladı. Yaşadıkları kıtlık yıllarından bahseden usta isim Anadolu topraklarının bereketini ve Türk milletinin pes etmeyen ruhunun olduğunu hatırlattı. Bizler de Cüneyt Arkın'ın babasına Allah'tan rahmet diliyoruz ve kendisine de daha çok uzun ömürler olmasını diliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.